Sevgili çocuklar, şimdi Uğurböceği Mutluluk Dağıtıyor adlı kitabımdan bir bölüm okuyacağım sizlere. Güneşli bir sonbahar sabahıydı. Kır çiçekleri hafif bir yelle salınıp güneşi selamladılar. Kır menekşesinin üstünde iki konuk vardı. Uğurböceği ve yavrusu Cıra. Annesi Cıra'nın kırmızı beneklerini parlatıyordu. Cıra da gıdıklanıyorum ha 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 diye çığlık çığlığa gülüyordu. İşte altıncısı da pırıl pırıl oldu dedi anne Uğurböceği sonunda. Gitmeye hazırlan Cıra, yolculuk vakti geldi. Söylediklerimi sakın unutma. Gitmesem olmaz mı anne dedi Cıra, yüzünü buruşturdu. Ya beneklerim 6 tane kalırsa o zaman beni sevmez misin? Biliyorsun bebeğim, beneklerin çıkmadan larvayken de sevdim seni, her zaman seveceğim. O 3 büyülü sözcüğü bul yeter. 9 benekli benim gibi bir uğur böceği olmak hoşuna gitmez mi? Gider ama dedi Cıra, minik kanatlarını telaşla çırpıştırdı. Burada kalsam sen bana o 3 büyülü sözcüğü söylesen olmaz mı? Hazıra konmak yok dedi annecik. Yaşayarak öğreneceksin, çok mutlu olacaksın inan, çok da eğleneceksin. Peki o büyülü sözcükleri bulduğumu nasıl anlayacağım anne? Hissedeceksin bebeğim. Büyülü sözcükleri bulunca için çın çın çınlayacak. 3 tane parlak kırmızı yeni beneğin çıkacak. Her benekte yeniden doğar gibi. İyi dedi Cıra. Büyülü sözcükleri bulunca hemen eve dönerim. Hayır Cıra. İnsanlar yüzyıllardır bizim uğur getirdiğimize inanır. Beneklerin çıkınca insanların dileklerini yerine getireceksin. Asıl eğlence o zaman başlıyor. Sen, başkaları ve tüm evren mutlu olacak. Mutluluk hapı almışsın gibi. Mutluluk hapı mı dedi Cıra, gözleri pırıldadı. Peki o kadar sözcüğün içinden büyülü olanı nasıl bulacağım ben? Hiç olmazsa baş harflerini söyle annecik. Kızımız da pek akıllı dedi annesi. Hadi yine iyisin. Baş harfleri K, O, H ya da H, O, K. Ben şanslıydım. İlk çıkışta bir yazarın eline konmuştum. Hadi gecikme Cıra, güneş doğdu, vakit geldi, uç. Yavru Uğurböceği Cıra gönülsüzce annesini öpüp havalandı. Vakti gelmişmiş diye söylenip duruyordu bu arada. Keşke vakti gelmese. Bir hap yutsam da çıksa şu benekler, üf. Önce karnımı doyurayım bari. Bu arada ne yapacağımı da düşünürüm. Kırda mı kalsam yoksa uzaklara kente mi gitsem? Cıra kararsızca kanat çırpıp dururken beyaz pembe bir kelebek uçtu gitti yanı başından. Kelebek K harfiyle başlıyor dedi Cıra. Pek de güzel bir şey. Beni mutlu ediyor ama hayret, içimde çınlama falan olmadı.
Sonra çayırda otlayan koyunları gördü, yüksek sesle koyun koyun diye bağırdı. Minik kanatlarını çırparken soluk soluğa bağırıp duruyordu. Hava, orman, kır, keçi, köpek. Hiçbir şey olmuyordu. Ne çınlama ne de o his. Sadece yorulmuş ve acıkmıştı. Böylece gördüğü ilk papatyanın üstüne tüneyip bitki bitleriyle karnını doyurdu. Sararmış yumuşacık yaprağa uzandı ve uyudu. Gözlerini açtığında hala yaprağın üstündeydi. Ama o da nesi? Uçuyordu Cıra. Hamarat rüzgarın esintisiyle yaprak salınıyor, Cıra da düşecekmiş gibi oluyordu. Cıra tam uçmak için kanatlarını açarken bir el yakaladı yaprağı, Cıra da kala kaldı olduğu yerde. Yapraktan bir uçak dedi küçük kıvırcık saçlı bir oğlan. Uçağın üstünde de bir böcek var anne. Anne, üstündeki beneklere baksana. Ay ne hoş dedi kadın. Bir uğur böceği bu. Hadi bir dilek dile Kanat. Bize uğur getirsin. Çocuk kahkahalar attı. Uğurböceği, Uğurböceği diye bağırdı neşeyle. İstediğimi yap, kocaman bir külah dondurma alalım. Hayret, dondurma alındı, hatta yaprağın üstündeki Cıra damlayan sütün tadına bile baktı. Pek de kolaymış bu iş dedi kendi kendine. Demek ki farkına varmadan büyülü sözcükleri bulmuşum. Oğlan O harfiyle başlıyor. Kadın K. İkisi tamam. H harfiyle başlayanı da fark etmeden bulmuşum demek ki. Yaşasın, yaşasın. Yaşasın, yaşasın diye bağırdı oğlan da. Artık her dilediğim olacak. Şimdi eve gidelim. Anne, Uğur böceğini de eve götürelim mi? Ben onu çok sevdim. Cıra neşeyle ben de seni çok sevdim diye bağırdı. Adın da pek güzelmiş. Kanat. Beni duyuyor musun? Ama Kanat duymuyordu belli ki. Annesiyle konuşuyordu, olsun. Cıra sevinçten dans ediyor, uçuyordu. Çocuğun pembecik tombul yanaklarına konuyor. Onu öpücüklere boğuyordu oğlan. Beni öpüyor anne diye bağırıyordu. Cıra çocuğun kıvırcık kara saçlarının içine dalıp yürümeye başladı. Tıpkı ağaçlarla, sarmaşıklarla kaplı bir ormanda yürüyormuş gibi. Oğlanın en olmadık dileğini yerine getirmeye hazırdı şimdi. Böylece eve gittiler. Küçücük iki odalı bir evdi burası. Sade basit eşyalarla döşenmişti. İşte şimdi ormana giriyoruz dedi Kanat odasına girerken. Ormanda küçük iki sandalye, alçak bir masa, çocuğun ulaşabileceği yerde kitap dolu raflar vardı. Masanın üstünde kalemler, boyalar. Duvarlar çocuğun yaptığı resimlerle süslüydü. Bir de küçük yatak ve üstünde minik bir flüt. Ve kibrit kutusundan, pet şişeden, süpürgeden, orgu ya da kumaştan yapılmış oyuncaklar, komik maskeler. Burada aslanlar, kaplanlar, timsah bile var dedi oğlan. Hadi beni kocaman babam gibi biri yap Uğur böceği. Geçen gün 6. yaşımı kutladık. Kocaman olursam hiçbir şeyden korkmam. Sen iste yeter diye bağırdı Cıra. Hemen Kanat'ın saçlarına kondu. Oğlanla birlikte kocaman baba gibi bir erkek beklediler. Kanat aynaya baktı. Cıra da aynadaki oğlana dikti gözlerini ama hiçbir şey olmadı.
Ne kocaman bir erkek ne de babaya benzer biri. Kanat suratını buruşturdu, iç çekti, sonra omuzlarını silkip Cıra'yı avucuna aldı ve üfledi. Ne yapalım dedi. Üzülme, ben yine de korkmam. Biz şimdi ormandaki hazineyi bulacağız. Sen benim yardımcımsın, gözünü dört aç. Oysa Cıra flütün üstüne tünemiş, gözlerini kapamıştı. Çocuğun dileğini yerine getiremediği için utanmıştı. Çocuğun tek başına hayvanlarla boğuşmasını, ah, uf, ay sözlerini dinledi. Bu arada pırt diye bir ses duyunca açtı gözlerini, merakla baktı. Ormanda tuvalet yok dedi oğlan. Aslanla boğuşurken oldu, affedersin. Sonra da gülmeye başladı. Öyle tatlı içten gülüyordu ki Cıra da katıldı ona. Onlar gülerken anne kapıdan başını uzatıp ay canım içim açılıyor kahkahanı duydukça dedi. O da gülmeye başladı. Kahkaha dedi Cıra. Bunu der demez içten gelen bir hoşluk duydu. Kahkaha, kahkaha. Sonra çok tuhaf bir şey oldu. O da kahkaha sesleriyle çınladı. Flüt ince do sesiyle gülüyor, eğilip bükülüyordu. Yatak ho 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 diye gümbür gümbür gülerken yastığı fırlatıyor, yorganı savuruyordu. Tül perde ha ha hay diye çığlıklar atıp pencereden dışarı savruluyordu. Cıra ise sevinçle çocuğun çevresinde dönüyor, çığlık çığlığa büyülü sözcüklerden birini buldum diye bağırıyordu. İnsanlar besbelli böcek konuşmasını duymuyorlardı. Eşyaların güldüğünü de. Olsun, keyfi yerindeydi Cıra'nın. Aynada beneğini görmüştü. Pırıl pırıl kıpkırmızı tazecik bir benek. 7. beneği doğmuştu. Annesi haklıydı Cıra'nın. İlk kez doğarken doğduğunu anlamamıştı elbet. Böylesine sevindiğini de anımsamıyordu ama şimdi içi içine sığmıyordu. Çınlamalar, yüreğindeki pıt pıt sesleri ve sevinç başını döndürüyordu. Derin derin soluklanarak yatağın üstüne kondu. Gözlerini koskocaman açıp kanata baktı. Çocuğun yanakları gülmekten al al olmuştu.